Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Günlük fal açılımı yapmaya geldim. Hadi bakalım canlarım. Bakalım şöyle bir falımızı. Hadi niyetlenin. Güzel enerjilerinizi gönderin. Güzel dilekler yapın arkadaşlar. Her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyorsunuz. Siz çok değerlisiniz. Bunu unutmayın. Sen çok değerlisin. Evet, haydi bakalım. Bak gene çıktı sıkıntımız. Gene sıkılmışsınız arkadaşlar. Gene böyle bunalmışsın. Böyle sürekli bir uyku, uykulu halin var sanki. Böyle kafamı bir yerlere koysam da uyusam gibisin sürekli böyle yorgun gibi. Aslında yorgun da değilsin ama böyle sürekli bir gözlerin kapanıyor. Sen de bu haline anlam veremiyorsun. Az, acaba nazardan olabilir mi? Sanki böyle evinde e, neydi onun adı? Özellik miydi? Özellik otu muydu? Onlardan falan yaksan belki sana bir nebze iyi olab- iyi gelebilir. Çünkü evet biraz böyle fazla nazar almışsın. Çünkü böyle parladığın, güzelleştiğin bir döneme girmişsin ve çok nazara göze geliyorsun. Aslında farkındasın. Her işin göze geliyor böyle. Bir bir yere gittiğin zaman hep bir aksiliklerle karşılaşıyorsun. Demek ki bunlar hep nazardan olabilir. <clears throat> Yakında bir işle ilgili güzel gelişmeler olacak. Bak hep yollarım var, gördün mü? Bir sürü yollar. Evet şurada var ya, bak şurada sanki bu, bu fark ettiniz mi? Sanki bu bir bir yerin e, silüeti gibi, sanki böyle bir köprü var. Bak İstanbul mu <laughs> acaba? Bilmiyorum, böyle bir köprü var bakın. Burada işte camiler, onlar bunlar. Acaba böyle ziyarete mi gideceksiniz? Buraları gezmek mi istiyorsunuz? Böyle bir şey düşünebilirsiniz. Sanki bakın denize, denize yansıyor gibi bakın. Sanki bu görüntüler suya yansımış gibi. Belki buraları gezmek istiyorsunuzdur. İnşallah e, belki hayaliniz budur. İnşallah o da gerçek olur. Temiz yollarınız var. Bak bir, iki, üç, dört o kadar çok telefon görüşmesi yapacaksın ki bu, bu aralar böyle telefon görüşmelerin acayip fazla. Bunlar laflar, sözler etrafında. Bak sinsi düşmanlarına dikkat et. Kendini belli etmeyen düşmanlara dikkat et. Hele ki öyle bir arkadaşım var ki sürekli seni böyle övüyor, övüyor, övüyor. Ona da dikkat et arkadaşım. Sürekli övülmek de iyi mi bilmiyorum ama böyle her yaptığın şey övülüyor. Buna da bir dikkat et bakalım. Evet. <clears throat> Bazı kapılar açılıyor önünde. Bak önünde açılan kapı. Bu bir aşk kapısı arkadaşım. Sanki böyle ilişkinde bir düzelme gelişimi olacak. Bugüne kadar böyle kendisine, bugüne kadar sen hep ikinci plana atılmışsın sanki bu ilişkide. Fakat şu an e, bu ilişkide gözde olmaya başlamışsın. Sen de anlam veremiyorsun yani böyle. Bazen diyorsun ki Allah Allah acaba yani bu insanın sana yaptıklarını söylüyorsun. O diyor ki sana ben ne zaman bunları yaptım? Sen diyor, sen de düşünüyorsun acaba ben mi hayal gördüm? Yani Hayal görmedin arkadaşım. İşine nasıl geldiyse öyle tabii ki anlatacak sana. İki yüzlü birinin yüzü ortaya çıkmış. Bak nasıl ortadan bölünmüş yüzü. İki yüzlülük yapan, sinsilik yapan birinin gerçek yüzünü artık görmüşsün ve bu insan kimse bundan nefret ediyorsun. Ve bununla ilgili hiçbir şey duymak, konuşmak istemiyorsun. Bu insan, ama bak bu insan var ya sürekli böyle, e, böyle didikliyor gibi çıkmış yani. Sürekli seninle ilgili, bu da sana takmış kafayı. Sen bunu istemiyorsun ama bu da sana takmış kafayı yani. Şurada bak bir e, gözlük çıkmış. Bazı olayların gerçek yüzlerini tam anlamıyla göreceğin bir dönemdesin. E, gerçek olayları, gerçek şeyleri göreceksin. Yani bu olay, o yaşadığın olayların gerçekliklerini ve bu olaylara neden maruz kaldığını, kimlerin sana bunu yaşattığını, her şeyi çok anlayacağın bir döneme giriyorsun. Bu etrafında çok laf söz var. Boş ver dedikodu yapsınlar. Sen bunlarla dedikodu yapma arkadaşım. Çünkü onlar yaparlar lafı sözü senin üstüne kalır ve sen kendini aklayamazsın. Çünkü karşındaki insanlar profesyonel. Bu dedikodulara, lafları, sözleri yapıyorlar, yapıyorlar. Sana da, sen bak bir dikkat et, başına da gelmiştir. Yapıyorlar, yapıyorlar, söylüyorlar, söylüyorlar. Senle yüzleştikleri zaman da diyorlar ki ben öyle bir şey demedim, ne zaman dedim. Laflarının arkasında durmayan insanlar. O yüzden ne bunlardan duyduğunu birine söyle, ne bunlardan duyduğun bir şeye itibar et. F harfli biri çıkmış. Bak burada bir F harfi. Adında F harfi, burada bir R harfi çıkmış. Adında F harfi olan biriyle karşılaşacaksın. Belki bu senin e, hiç sevmediğin bir insan galiba bu F harfli kişi. Fakat çok şaşıracaksın. Bu kişi böyle senden özür diler gibi, yani sana karşı çok mahcup olmuş sana olan davranışlarından dolayı ve bu kişi senden özür diler gibi çıkmış. Yani böyle bir ortamda karşılaşıyorsunuz belki. Ee, hakkını verecek arkadaşım. Bir dönem hakkını yemiş bu insan senin. Ama kendi eliyle getirecek ve senin hakkını verecek. Belki bundan bir toplu para gelecek gibi bir durumda olabilir. Burada bir kaplumbağa, bak burada bir anahtar çıkmış. Bir şeyle bir şeyleri açacaksın bazı kapıları önünde. Bak burada var ya bir kaplumbağanın resmen sırtına binmişsin. Bak ayakta duruyorsun ve o kaplumbağa seni böyle götürüyor. Şu insanlardan seni kaçırır gibi çıkmış. Bak basenleri çok geniş birisi bu. Tabii buradan gösteriyorum ama görünüyor mu? Bakın şurada basenleri çok geniş biri, şişmanca biri bu. Onun kafasının üstünde bak bir erkek var. Elinde tesbih var. Gördünüz mü? Böyle tesbih çekiyor. Ee, işte ağzında din, elinde tesbih ama böyle sürekli ortalık karıştıran, elinde tesbihiyle dua, ağzı dualı gibi görünen ama ortalığa nifak tohumları saçan insanlar bunlar. Bunlara dikkat et arkadaşım. Bak bu bir yaşlı biri bu. Belki bir bayan, belki bir erkek ama bu sanki erkeğe de benziyor. Bilemedim. Elinde tesbihi var bak. Ee, burada da bir bayan var. Bu da bununla bağlantılı. Belki bunlar İkisi bağlantılı ama belki karı koca, belki anne oğul ya da belki anne kız, böyle bir şey olabilir. Evet, şurada birisi, bak burada bir erkek var, gördünüz mü? Uzun boylu, biraz yapılı, zayıf değil, yapılı bir erkek. Bak saçlarını geriye doğru. Omuzuna bir tane kısmeti almış getiriyor. Omuzundaki kocaman bir tavus kuşu gibi. Yakında çok güzel mutluluklar yaşayacaksın. Burada birisi var, sanki böyle bunun karnı şişmiş. Bir hamile birisi bu. Bak bir bayan var. O bayana demişler ki senin asla çocuğun olmaz demişler. Ama bu bayan bak bu Nisan ayı gibi hamile kalacak. Bak karnı şişmiş. Zaten bunun üzüntüleri, sıkıntıları var. İşte belki çocuğum olmuyor falan diye üzülüyor ama hiç üzülmesin. Ee, hiç olumsuz şey düşürme, düşünmesin. Kendini strese sokmasın. Olur arkadaşım, Rabbimin e, ne kadar büyük hazineleri var. O hazineleri e, neden senden saklasın? Neden senden esirgesin? Dua ederken şöyle dua etmeyin arkadaşlar. Allah'ım bana küçücük bir ev ver, işte benim olsun, orada mutlu olayım. Evet gerçekten de evin olur ama küçücük olur. O kadar büyük hazineleri var ki niye küçücük bir ev isteyeceksin? İst- ne isteyeceksen onu şekillendir arkadaşım. Şöyle mesela, Allah'ım bana büyük bir ev, çok güzel bahçesi olsun, işte böyle pencereleri olsun, boyası şöyle olsun. Ee, yani netleştirirseniz çok daha iyi olur. Bak göreceksin ki aynen istediğin şekilde. Bak bu Nisan ayını çok güzel değerlendirin arkadaşlar. Çok güzel kısmetler var. Yani ne istesen olacak. Ağzından çıkan hemen önünde bulacaksın onu. Ee, burada servis yapan biri çıkmış. Siz bir yere gideceksiniz. Bu, burada eğlenceli bir kalabalık çıkmış. Bak bu böyle kutlama gibi bir şey olabilir ya da böyle bir nişan düğün gibi bir şey olabilir. Orada e, bir servis yapan birileri var. Bak burada çok eğleneceksiniz. Çok güzel eğlenceli bir kalabalığın içindesin. Ama bu ne zaman biliyor musun? Böyle bayram sonrası gibi çıkmış sanki, böyle bayramı atlatacaksın. İki bayram arası düğün olmaz <laughs> derler ya, ama işte burada iki bayram arası böyle nişan gibi, kutlama gibi bir şey olacak yani. Belki de sen bekarsan senin nişanın böyle bir güzel güzel bir kalabalığın içinde bulacaksın kendini. beş beş çıkmış bak burada bir beş rakamı. E ve R harfleri çıkmış arkadaşlar. E ve R. Sanki böyle siz biraz e, böyle biraz zorlukları aşmış bu bunlar kimse işte bu nişanı falan olanlar. Bunlar biraz zorluklarla mücadele etmişler. Çok büyük zorlukları atlatmışlar ama en sonunda birbirlerine kavuşmuşlar. İnşallah birbirlerinin kıymetini bilirler. Evet. Burada minik minik yılanlarım var. Gene yılanlık yapanlar var yani.
Yılanlık yapıyorlar, sinsilik yapıyorlar ama e, size bir şey söyleyeyim mi? İnsan ne yaparsa kendine yapar. Bak karşıdakine hiçbir şey yapmaz. Bir müddet senin lafını sözünü yapar, senin dedikodunu yapar, sana ufak tefek düşmanlıklar yapar. Sana zaten büyük bir şey ne yapacak? Seni öldürecek hali yok ya. Ufak tefek düşmanlıklar yapar sana ama sen bunun kim olduğunu öğrenirsin. Ondan ayağını kesersin, yapayalnız kalır. Yani ne olmuş? Gene kendine yaptı arkadaşım. İnsan ne yaparsa kendine yapar. Başkasına hiçbir şey yapamaz. Böyle düşünün. Evet, yollar mollar çıkmış. Hadi biraz da tabağımıza bakalım mı? İnşallah fallarımı beğeniyorsanız size şifa olsun. Bütün güzellikler, ya, fallarda söylediğimiz bütün güzellikler gelsin sizi bulsun arkadaşlar. Arkadaşlar fala inanmayın, falsız da kalmayın. Ee, biz bunları, biz bu falları niye böyle eğlenelim, biraz güzel zaman geçirelim, motive olalım. İnşallah biz söyleye söyleye, hani diyor bazıları yazıyor ki hep söylüyorsun söylüyorsun hiç ev çıkmıyor. İnşallah söyleye söyleye olduracağız işte onları da. Bir şeyi kırk kere söylersen olur. Evet, yakında para muslukların açılıyor. Baksana buradan nasıl hanenin içine paralar yağıyor, görüyor musun? Sıkıntıların geçecek gidecek arkadaşım. Çok güzel zamanlara giriyorsun. Bak aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Güzel bir yükselme yaşayacaksın. Bak burada gene bir kalabalık çıkmış. Ee, sanki böyle bir hani böyle siz düğün nişan gibi bir şey yapacaksınız ama diyorsun ki ya bu kadar böyle sıkıntılı zamanlarda kimse de e, bir şey takmaz falan gibi düşünüyorsun ama bak çok güzel para toplanacak orada. Çünkü şanslı bir dönemdesin. Şanslı, şans konusunda zirvedesin. Bunu unutma. Bak burada bir deniz kızı gibi bir şey çıkmış. Bak burada da bir e, yuva kuran arkadaşım, inşallah hep sana güzel şeyler olacak bu ara. Başına hep güzel şeyler gelecek, merak etme. Evet, bazı düşmanlıklarla karşılaştın. Hayatından kötü insanları çıkarttın. Diyorsun ki evet hayatımdan insanları çıkarttım ama etrafımda kimse kalmadı diye düşünüyorsun. Merak etme, gidenin yeri mutlaka dolar. Çünkü böyle evren boşluğu sevmez. Hemen o boşluklar dolar, hiç üzülme. Sadece şöyle düşün, İnşallah gidenin yerine iyisi gelsin. Evet, burada kalabalıklar, laflar, sözler çıkmış. Ama bunlar bak farkında mısın? Hep dışarıda kalmışlar. Şunlar senin güzel kısmetlerin. Ee, sanki bak bir konuyla ilgili adak yapmışsın. Böyle bir hastalık durumun var sanki. Böyle bir e, bir müddet bir zamandır bir hastalıkla uğraşıyorsun. Böyle sürekli doktora gidiyorsun, geliyorsun falan. Böyle kendini çok mutsuz ve üzgün hissediyorsun. Bu hastalığınla ilgili bir adak yapmışsın galiba. Bak arkadaşım inşallah şifalanacaksın en sonunda. Böyle doktora gidiyorsun, geliyorsun ama şifalanacaksın. Hiç üzülme. Her şey senin için güzel olacak. Burada bir su anahtarı bak.
Anahtar çıkmış. Yani bir şeyleri tamir edeceksin. Artık hayatında böyle seni üzen, sana böyle sinsilik yapan, sinsi sinsi etrafında dolanan, böyle sana laf sokan, bazen sen zaten böyle diyorsun ki bana so- laf sokmayın kardeşim, bana söyleyeceğim bir şey varsa direkt söyle diyorsun. Ama etrafındaki insanlar o kadar kaypak ki böyle laf sokarak bunu bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ee, bak eskiden beri böyle düşünüyorsun ya, eskiden sana söylenmiş şeyleri. Ya ben bunları nasıl anlamamışım diyorsun. Ama sen iyi niyetli olduğu için anlamamışsın. Etrafındaki insanlar iyi niyetli değilmiş. Ama merak etme, sen kendini sıyırmışsın artık. Kimseyle bunların e, kritiğini falan yapma arkadaşım. Boş ver, defolsun gitsinler eski hayatından. Baksana burada büyük bir çanta var. Sanki bir para çantası gibi büyük bir çanta ve bu çantanın üzerinde bir ağaç filizlenmiş ve yeşermiş. Yeni umutlar, yeni güzellikler, yeni başlangıçlar. Hayatında bir dönemi bitirdin, bir döneme başlıyorsun ama böyle çok güzel yeni başlangıçlar yapacaksın. Bak burada sen birisinden kaçmaya çalışır gibi çıkmışsın. Bunu gördün mü? Saçından tutmuş seni. Seni bırakmak istemiyor. Sen evet bak bu ilişkide çok yorulmuşsun. Artık gitmek istiyorsun ama bırakılmıyorsun. Gördün mü bak balıklarını? Çok güzel kısmetlerim var. Burada iki kişi böyle kalp oluşturmuşlar bak. Evet şurada laflar, sözler çıkmış. Hepsi geçiyor gidiyor. Bunlar zaten senin balıkların, paraların, kısmetlerin bunlar senin. Şurada bir yaşlı bayan var, dışarıda kalmış ama gözü hala burada. Bir şekilde buraya girmek istiyor. Yani bak tek karıştıramadığı yer burası. Bir şekilde buraya girmek istiyor karıştırabilmek için. Ama senden dolayı artık o şeysi kapanmış. Senden dolayı giremiyor. Evet bak aydınlık kapılar, temiz kapılar açılmış önünde. İnşallah bütün güzellikler gelsin seni bulsun arkadaşım. Bugünlük de bu kadar. Başka da bir şey görmüyorum. Beni dinlediğiniz için, güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için elleriniz dert görmesin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Arkadaşlar vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.